Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Minecraft oynuyoruz ve bugün Minecraft'ta aşırı e, ilginç bir şey yapacağız. Bu ne? Yeni Minecraft başlatıcı kullanıma sunuldu mu? Minecraft anca diyor. Boş ver. Arkadaşlar e, bugün çok değişik bir şey yapacağız. Bugün arkadaşlar Furlands'a gitmeye <laughs> çalışacağız. Evet, yani uzak diyarlar oluyor. E, fakat arkadaşlar tam olarak gitmeyeceğiz. Hani şimdi oyuna gireceğiz. Bir tane komut var. Onu yazınca sizi bir yere ışınlıyor. Orada oyun bozuluyor. Evet, oyunun bozulduğu noktaya gideceğiz <laughs> birazdan. Orada oyun bozuluyor fakat hani tam Furlands gibi değil. Hani Furlands'taki o yapılar var ya, onlar yok. Fakat onun yerine şeyler falan var böyle. Oyun bozuluyor. Tekstürler gidiyor, böyle bloklar içinden geçebiliyorsunuz falan, bir sürü şey oluyor. Bu ne bu arada? Ne bu? Ha, başarılarmış bunlar. Tamam, neyse. Arkadaşlar e, şimdi yeni dünya oluştur diyelim. E, yaratıcı olsun abi. E, hatta ben bir tohum gireyim. Hani siz de onu girerek şey yapabilirsiniz. Hangi tohumu girelim? Mesela platosu olsun. E, böyle tamam, oluştur. Hani bunu siz de deneyebilirsiniz. E, fakat bu Minecraft'ta oluyor diye biliyorum. E, ama telefonda yaparsanız eğer ki bunu e, komple Furlands'ı görüyorsunuz diye biliyorum. Bakacağız şimdi. Normal sıradan Minecraft'ta e, mesela platosu şeyine girdim. E, bu ne deniyor işte, onda girdim. Görmüş olduğunuz gibi. Abi e, şimdi şuraya T P yazıyorsunuz. Tamam mı? T P. E, telefonu ben onun fotoğrafını kaydetmiştim. Bir dakika. Heh. Tamam. bir pardon. bir iki tamam mı? beş beş e, sıfır sekiz yirmi dört. Sonra e, yüz yirmi, bunu istediğinizi yapabilirsiniz. Buraya da istediğinizi yapabilirsiniz ama böyle yapın bence. E, şöyle enterladığımızda uçun burada düşebilirsiniz. Şu an yüklenmeye çalışıyor ve yüklendi. Abi bu ne ya, berbat bir yerdeyiz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi oyun inanılmaz bozuk. Ya şöyle yürümemiz bile bir bozuk arkadaşlar ve blokların içinden geçebiliyoruz. Hemen size göstereyim, bakın. Blokların içinden geçebiliyorum. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Burası oyunun bozulduğu nokta. Bakın her bloğun içinden geçebiliyorum. Direkt bakın. Hatta şu tarafa hiç geçemiyorum. Burada görünmez duvar falan var diyecektim. Geçtik. Oyun çok sıkıntılı arkadaşlar. Böyle kalamıyorsunuz. Hani buradan düşseniz direkt Bedrock'a doğru gidersiniz. Hani katman kayasına doğru gidersiniz. Hatta oradan da dünyadan düşerseniz gidersiniz vallahi. Hani burası oyunun bozulduğu kısım. Bu arada burada yaratık spamlanırsa ne olacağını da söyleyeyim. Arkadaşlar ben bir keresinde köye rastlamıştım bu konumlarda. Arkadaşlar köylüler ta şuraya kadar zıplıyor falan, kırmızı oluyorlar ve arkadaşlar bazı şeylerin tekstürü burada bozuluyor. Ee, hemen göstereyim sizlere.
Ee, bakın. Çit alacağım elime. Bakın normal sıradan bildiğiniz çit. Arkadaşlar bu oyunda böyle geliyor. Yani oyunu bozuyor görmüş olduğunuz gibi. Hani oyundaki bu şekildeki şeyler gidiyor. Peki yatağı deneyelim. Hadi yatak. Belki yatak daha farklı olur. Ee, ben yatağı denemedim. Bakalım. Yok. Aynı oluyor. Ee, blok harici şeyler deneyelim. Mesela çit kapısına bakalım. Evet. Bu da böyle saçma sapan bir şey oluyor arkadaşlar. Ee, kapıya bakalım. Ne bileyim şu an. Ee, kapı e, kapının yarısı yok. Çok saçma. Yarısı olmamış. <laughs> Bozulmuş. Bu arada kendi koyduğunuz blokların içinden de geçebiliyorsunuz. Onu söyleyeyim. E, burada bildiğiniz oyun abi G G oluyor yani. Gidiyor. Havaya ben koyabiliyor muyum burada? Hayır. E, şunu koyalım. Bunda bir şey yok gibi. Şöyle kırsak. Yani. Ve yere düşen itemlar direkt böyle içine geçiyor bunların. Gerçekten e, bozuk bir yer yani. Aa, burada nedir şey buldum. Oo, çok güzel tamam. <laughs> Hadi Nether'a gidelim. Burada Nether'a gitmeyi deneyelim mi? Hadi deneyelim madem. Hmm, acaba ne olacak ya? Portal yapabileceğiz mi ki? Bak. Yaktım. Evet. Burada portal yapamıyorsunuz. Belki yanlış dizmişizdir diye de olmamış olabilir. Size göstereyim. Ne oluyor ya? Bir de arkadaşlar bir efsane var. Tabii ki yalan ama bir şeyler kırılıyor. Furman diye bir şey varmış galiba. Öyle bir efsane var arkadaşlar. Furlans'ta yaşayan bir yaratık mı ne olduğu söyleniyor. Tabii ki bence bunlara inanmayın. Bence bunlar efsaneden ibaret. Oğlum dur. Portalı yanlış mı yaptım? Kare mi yaptım ya ben? Hareket edemiyorum ki. Göremiyorum. Ben galiba yanlışlıkla kare yaptım. Aynen kare yapmışım. Dikdörtgen olması lazım bunun. Abi gidemiyorum ya. Bu Furlans çok sıkıntılı. Hani burası Furlans'la ben, hani Furlans'ı göremiyorsunuz fakat şu an içindesiniz. Öyle bir şey yani. Bir dakika. Hmm, şöyle. Oldu mu ya? Bakıyorum. Oldu. Yakmayı deneyelim. Oldu. Tamam, oradaki sıkıntılıymış. Hadi portala girelim. Ya ben yine giremiyorum. Bir dakika. Arkadaşlar portal oldu ama tekstürleri sıkıntılı hala. Bakın bunlar direkt böyle aşağı doğru iniyor ve portal normal şurada yarım blokluk boşluk olması lazım. Bakın onlar dolu yani, blok şeklinde geliyor bunlar. Dur nasıl gireceğim? Nether'a girmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Canım öyle bir şey istiyor. Eğer ki Nether'a girebilirsem güzel olabilir. Yani muhtemelen oyun çökebilir ama ee, neden olmasın canım, değil mi? Ee, ben bu arada nasıl yakacağım bunu şimdi? Dur. Bir dakika, uzun mu oldu bu ya? Aha yaktım. Vallahi Nether'a gidiyoruz.
Merhaba Nether. Ay markete tıkladım. Dur ya, oyunun seslerini kısacağım. Çok mu açık? Dur. Ses ana şunu kısalım biraz. Bayağı ses geldi. Gittik ama bakın hala böyle dona dona gidiyoruz. Hani Allah'tan burada bloklar içinden geçemiyoruz. Canlılar yaşayabiliyor. Fakat bunlar piglin. Merhaba. Bakın piglinleri bulduk. Ne haber? Yani ben size altın versem ne verirsiniz? Altın bloğu vereceğim. Gelin alın size bunları. İstemiyorlar. Abi burada da oyun bozuluyor yalnız. Nether'a gittim. Burada bile şey bozukluk var yani. Bakın şöyle tuhaf tuhaf oluyor ara sıra. Bakın yana doğru atıyor beni. Ama bloklar içinden geçme olayı yok burada. Ee, gerçekten çok tuhaf abi yani. Oyunda böyle bir hata var. Bir de ben şu an galiba hangi versiyondayım bilmiyorum. Ee, bir <laughs> versiyondayım ama hmm, bir on altı ya da bir on yedi muhtemelen, ikisinden bir tanesi. bir on yedi ile neler gelmişti ya? Şu an unuttum. Neyse. Ee, vallahi hangi versiyon olduğunu ben de bilmiyorum ama bu telefondaki Minecraft'ta da oluyor diye biliyorum. Ee, onu söyleyeyim. Hani oradakiler bu komutu deneyerek e, şey yapabilirler. Hani ışınlanabilirler. Bir dakika, portalımı buldum. Merhaba portal. Geri dönelim. Geri döndüm, ne olacak? Aha hapsolduk. Kır, kıramıyorum ya. Heh, kırdım. Evet hapsolduk abi. Kesinlikle buraya hapsolduk. Neyse. Şöyle etrafa bakalım diyorum. Bakın çok arızalı oyun. Aha çimenleri gördünüz mü? İki boyutlu. <laughs> Her şey burada iki boyutlu arkadaşlar bu arada. Oyunun bozulduğu nokta burası. Buraya girince oyun bozuluyor. Bakın hatta çiçekler bile iki boyutlu burada. Hani her şey burada bozuluyor. Bu e, konum arkadaşlar oyunun tamamen bozulduğu nokta. Bu arada şey yapamıyorum. Ha. Cam. Cama bakın arkadaşlar yani. Oyun burada bozuluyor böyle. Saçma sapan bir şey oluyor böyle. E, zırh giyebiliyor mu peki? Bende bir sıkıntı var mı? Yok, ben klasik zırh giyebiliyorum mesela. Arkadaşlar ee, ve bu arada sizce <laughs> böyle survival oynanır mıydı ya? Bence oynanmaz abi. Blokların üstünde bile duramıyorsunuz. <laughs> Yani böyle dona dona gidiyor. Oyunda böyle kasıyor mu? Kasmıyor da donuyor böyle. Bilgisayardan kaynaklı değil bu. Furnace'ın olayı bu. Hani böyle bozuyor oyununuzu, anladınız mı? Bu arada buraya gir- burası şey mi? Aynen burası da o sınır içerisinde.
Şöyle bakıyorum abi, burası çok bozuk ya. Vallahi çok bozuk bir yer arkadaşlar. Blokların içinden geçebiliyoruz. Çok tuhaf yani. Gerçekten çok tuhaf. Eee... Abi ya çok tuhaf gerçekten. <laughs> Şu an çok şaşırıyorum arkadaşlar. Peki ben bunu yere atsam? Ha, tamam, normal gidiyor. Hmm, başka nelere bakmadık. Ee, tuzağa bakmadık. Tuzak kapısına bakmadık. Buna bakalım. Yarım bile ama ben pek bir şey olacağını zannetmiyorum. Buna bakalım. Buna da bakalım. İskele belki. Hani olabilir. Ee, bakıyorum yere konulacak şeylere. Bak zırh askısı olabilir. Mum da olabilir. Hadi deneyelim bunları. Şimdi e, bu aha böyle açıldığında bozuluyor. Okey. Aa bir dakika. Bakın çikolata bloğu ne güzel. E, bu bu ne abi, ne bu? Bir sıkıntı var mı? Yok, bunda bir sıkıntı yokmuş. Ne bu abi böyle? Birazcık kaymış tekstürü, bozulmuş. Ne olmuş buna ya? Çok saçmalamış. İskele. İskelede bir sıkıntı yok zannedersem. Aynen. Ee, obsidian, bir dakika, zırh askısı merak ettim. Evet, bunlar direkt düşüyor. Mum. Bu ne abi ya? Bir dakika, yakmayı deneyeceğim. Yaksam acaba şu an ne olur ya? Aha. Bu ne biçim mum be? Dur bir dakika. Ee, şöyle bakıyorum. Bir sürü böyle şeyler var. Mesela simya standı var. Ruh kamp ateşi gibi bir sürü şeyler var. Şu an hepsine bakmayacağım arkadaşlar. Bu ne ya? Çok tuhaf bu. Ha, bunda bir sıkıntı yok da şu bir tık bozuk oldu. Ya peki bu bileği taşı, bak bu da bozuk bir tık. Ya arkadaşlar artık e, hangi seed'de hangi konuma girdiğimi biliyorsunuz zaten. Hani oyuna girip hmm, şey yapabilirsiniz. Şurada Enderman mı gördüm ben? Bir şey mi gördüm orada? Ay şurada bir şey vardı ya siyah. Aha. Bakın canlıları görüyorsunuz değil mi abi? Şöyle zıplayıp zıplayıp gidiyorlar, ölüyorlar. Burada hiçbir şey yaşayamıyorum çünkü oyun bozuluyor burada. Aa, cadı kulübesi. Hey cadı, orada mısın? Muhtemelen cadı şu an öldü. Cadı buraya gel. Öldün mü? Muhtemelen öldü ya bu. Aynen öldü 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 öldü. Ee, arkadaşlar cadıyı öldürmeyi başardık. Dur şuradan kaçalım. Aa! Abi ne oluyor ya burada? Oyunun bozulduğu yer. Aha köy buldum. Köy buldum abi. Bakayım.
Arkadaşlar bu arada sakız çiğniyorum, o yüzden sesim bir tık kötü geliyor olabilir mi abi? Ee, bir, bir köy buldum. Bu ne abi böyle? Bozulmuş her şey. Demir golem sabit kalmış. Çiçeklere bakın. Çiçeklere ne oluyor? Şöyle bakıyorum. Ee, her şey bozulmuş. Atlar hareket etmiyor. Uçuyor bir tanesi. Bu ne abi ya? Hatta bakın burada T N T patlatmayı bile deneyebilirim isterseniz. Fakat ne olduğunu göreceksiniz. <laughs> Yat. Dur. T N T patlatmayı deneyeceğim arkadaşlar. Burada ne olduğunu göreceksiniz birazdan. Bakın. Bunu koyuyorum. Yakıyorum. Gördünüz değil mi? Gitti. Ee, bayağı uzun bir kule yaparsam belki e, zamanlamayı tutturabilirsem patlayabilir. Fakat patlayınca ne olur? Oyun çökebilir yani. Yani gerçi Nether'a gitti, gittiğimde de aynı şeyi söyledim, oyun çökebilir diye, ama Allah'tan çökmedi orada. Ama burada bence çökebilir. Zamanlamayı tutturması lazım abi. Hadi bir patla. Patladı ve hiçbir şey olmadı. Çok güzel. Aha! Yanlışlıkla attım. Patlayın. Ah be, aşağıda patladı. Ama hiçbir şey patlatmıyorlar çünkü oyun burada bozuluyor abi. Her şey içinden geçebiliyorsunuz ya. Çok tuhaf. Peki ben buradan başka bir yere ışınlansam mesela. Ee, şöyle sallasak. Dur. Ee, nereye ışınlayayım? Şöyle saçma sapan başka bir bambaşka bir konuma şöyle ışınlanalım. Nereye gittik? Ha. Geri geldik. Harika. Peki şu an oyun hala bozuk bozuk mu? Hayır arkadaşlar. Buralara bozuk değilmiş. Aynen, burada yerlerin üstünde gidebiliyoruz. Burada çakma yanlışlıkla çarpmıştım. Neyse. Klasik oyun burada düzeliyor. Ee, her şey, her item'ın böyle hani düzeldiğini görüyorsunuz zaten. Buradaki her item düzeliyor. Ee, ama o daha deminki konuma giderseniz sıkıntı yapıyor yani. Oraya gittiğinizde nedense oyunu bir bozuyor orası. Hani bozuluyor oradaki oyun. Yani acaba Mojang neden, nasıl, neden böyle bir şey yaptı? Veya bu bir kodlama hatası mı? Muhtemelen kodlama hatasıdır. Çünkü ya bir insan bilerek neden öyle bir şey yapsın yani? Çok saçma olurdu Furlance'ı bilerek yapmak. Yani tam bir kaos ortamı oluyor arkadaşlar. Furlance böyle ee, nasıl desem böyle <laughs> yani şu an tarif edemiyorum. Ee, ya böyle arkadaşlar e, bir dümdüz bir duvar düşünün. Orada böyle bir sürü yarıklar falan var böyle. İçine girebiliyorsunuz fakat şeyin içine giriyorsunuz. Hani blokların içine giriyorsunuz. Oyunun bozulduğu nokta orası aynı zamanda. Ee, hani oraya gitmek için kullanılıyor bu komut genellikle. Fakat e, gittik biz daha demin, orası Furlance'a benzer bir yerde.
E, ama telefonda oynayanlar muhtemelen tam olarak Furlands'ı görebilir. E, bu arada Furlands'ın Türkçesi e, sormak isteyenler olursa söyleyeyim. Furlands'ın Türkçesi arkadaşlar uzak diyarlar diye geçiyor. E, yani çok uzak arkadaşlar. Gerçekten yürüyerek gitmek e, on gün falan sürür. Gerçekten o kadar e, nerede? Hani bu arada gerçek on gün yani, hani oyundaki değil, onu söyleyeyim. <laughs> Gerçek on gün falan sürer çünkü abi çok hani zor gidiliyor abi Furlands'a. Gerçekten imkansız gibi bir şey. O noktadan sonra oyun bozulmaya başlıyor ve orada yaşayan bir yaratığın olduğu söyleniyor. Tabii ki bu yalan, muhtemelen bence öyledir. <laughs> Eee, artık gerçek midir onu bilmiyorum çünkü gerçek olması ihtimali çok düşük ya. Hani çünkü Mojang dediğim gibi bunu eğer ki kendi elleriyle kodlayarak yazmadıysa, örneğin Herobrine de aynı şekilde. E bunlar sadece bir efsaneden ibaret arkadaşlar. Mesela Mojang neden Herobrine'i kodlasın ki? Hani istese kodlar, hani şey yapar. E, oyundaki şeylere, oyunculara böyle bir boss olarak şey yapabilir. Fakat onun dışında bir hata yüzünden onun gelmesi yüzde sıfır arkadaşlar. Yani e, bu ne demek oluyor ki yani arkadaşlar korkmanıza gerek yok. Oyunda hiçbir kimse yok sizden sonra, hani köyleri falan e, boş verin arkadaşlar. Hani hani eğer ki online oynamazsınız bir de. Oo, koruyorsun kardeşim, aferin sana, neyse. Yani dediğim gibi arkadaşlar oyunda böyle şeylerin çıkma olasılığı yüzde sıfır çünkü Mojang onları kodlamıyor. Neyse. Ya arkadaşlar bu da böyle video oldu. Ee, bozuk diyarlar diyeceğim bundan sonra <laughs> oraya. Çünkü gerçekten oyunun bozulduğu nokta, neyse. Ee, arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.